Borsası. Ana sponsorlarımız Bornova Belediyesi başta olmak üzere Çimentaş Grup, Ege Genç İş İnsanları Derneği, Seyrek Boru ve Tarkem A Ş. Canlı yayın sponsorumuz Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi, yeni bir iş ve yatırım modeli Tarkem. Geleceğe bir adım önde olmak.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü kutlayacağımız iki bin yirmi üçte küresel anlamda bir dönüşümün sürecinden geçiyor olacağız. Değişen dünya dengeleri kapsamında sürdürülebilir kalkınma politikalarının, döngüsel ekonominin, planlı üretimin, dijital tarımın, temiz enerjinin, yeni donanımlara sahipli, sahip nitelikli iş gücünün ön plana çıkacağını öngörüyoruz. Bu yeni eğilimlerin özel sektörümüze egemen olacağı dönemde yeşil ekonomi, girişimcilik, inovasyon ve dijitalleşme odağındaki dönüşüm, değişen iş ve çalışma modelleri, risk yönetimi ve de yükselen teknoloji trendlerine daha fazla odaklanması gerektiğine inanıyoruz. Bu değişim ve dönüşüm döneminde yetişen yeni kuşakların dünyamızın geleceği açısından da kritik bir öneme sahip olduğu gerçeğini de yadsımamalıyız. Dünya nüfusunun yüzde on beşi, yani bir nokta iki milyar insan on beş ile yirmi dokuz yaş arasında. Genç nüfusun bu kadar yoğun olması önümüzdeki dönemde hem iş hayatında hem sosyal ve kültürel yapımızda yaşanacak değişimlere gençlerimizin taleplerinin yön vereceğini gösteriyor bizlere. Bundan sonra büyümenin kaynakları arasında nitelikli ve sürekli gelişime açık iş gücünün başrol oynayacağını ve bunun anahtarı olan gençlerin de her alanda desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ben bu kapsamda bu forumun bu önemli konuya doğru açıdan dikkat çekme konusunda da faydalı çıktılar üreteceğine inanıyorum.
Dünyada ülkeler uluslararası ticaretten daha çok pay almak için çalışıyorlar. Dış ticaret dengesini lehimize çevirmek için katma değeri yüksek ürün ve hizmetler üretmek zorundayız. iki bin bir yılında kurulan üniversitemiz şimdiye kadar yirmi iki bin mezun verdi. Bunun yüzde onu kendi işinde çalışıyor. yirmi öğrencimiz de yurt dışında şirket kurmuş durumda. Ülkelerin nitelikli iş gücü yaratmaya ihtiyacı var. Ayrıca düzgün iş gücü yetiştirme planlamasına da ihtiyacımız var. Şirketler hukukunda yüksek katma değer üreten şirketlerin özel yapılıya ihtiyaçları var. Mevcut durumda bilgiyi üreten elemanları içeri almak, uzun süreli hisse vaadiyle ortak yapmak dolaylı biçimde oluyor. Ancak yurt dışındaki gibi esnek yapılara ihtiyacımız var.
Bir işi düzgün yapmak ve başarılı biçimde tamamlamak için benim beşli bir formülüm vardır. Doğru lider, doğru takım, doğru bütçe, doğru süre ve doğru zaman.
Değişen ve kırılgan hale gelen küresel dengeler karşısında Türkiye'nin alması gereken pozisyon nedir?
Arkadaşlar seslerini ki e, bize İktisat Meydanı diye bir meydan oluşturdular. E, aslında önemli bir meydan. E, ben altmış yetmiş sekiz kuşağıyım. altmış sekiz kuşağı ve yetmiş sekiz kuşağının hayali.